Kızımızın saçlarını ekmeye başlayacağız şimdi. Ben üç boy ip kestim. otuz, otuz beş ve kırk santimlik. Şimdi yüzümün neresinden yapacaksam şu şekilde bir dış çerçeve çiziyorum. Şöyle yapayım. Dış çerçeve çiziyorum. Şöyle, şöyle bir alayım. Şöyle koyayım. Evet. Şöyle tığla gösteriyorum. İğnelerle dış çerçevemi çizdim. En uzun boy olan kırk santim olanı iğnelediğim şu yuvarlağın tamamını şu şekilde şöyle göstereyim. Ee, şuradan böyle yuvarlağın tamamını bu şekilde döneceğim. Nasıl döneceğim? Ee, en uzun ipimden bir tane alıyorum. İkiye katlıyorum. İğnemi çıkardım. Buradan bir tane yaptım. İkincinin şu şekilde arasından geçiriyorum. Bunu da bunun içinden geçiriyorum. Sıkıştırıyorum. Bu şekilde. Bir sonrakine geliyorum. Çok derinden almayın iplerinizi. İçiniz, içindeki elyaflar çıkmasın. Bu şekilde bütün sırayı dönüyorum. Evet, yuvarlağımızı şu şekilde döndük. Ön taraflarını daha sık döndüm ben. Arka tarafları birer boşlukla döndüm. Şimdi bir, iki, üç tane boşluk bırakıp bu yuvarlağın arasını döneceğim. Yine uzun ipimle dönüyorum. Evet. Buraları iğnelemiştik. Ee, bakın burayı da yine böyle bir sıra halinde iğnelediğimiz yerden yine aynı şekilde geçiyoruz. Şimdi aynı işlemi bu tarafa yapacağım.
Bunu yine uzun, en uzun ipimizle yapıyoruz. En uzun olan ipimizle yapıyoruz. Şimdi bakın buradan, şuradan almam gerekiyor. Şöyle geliyorum. Yine ikiye katlanmış ipimi buradan geçiriyorum ve sıkıştırıyorum. Burayı bu şekilde dolduruyorum. Sıkı sıkıya yan yana yan yana yan yana, yani şu şekilde görüntüm böyle oluyor. Evet, kenarlarımız da bitti. Şimdi arkayı doldurmaya geldi sıra. Ee, arkayı doldururken e, diğerlerinden birazcık daha farklı bir şey yapacağız. Şöyle. Nasıl yapıyoruz onu? Tığımı buradan geçiriyorum. Ortada bir, iki, üç, dört tane sık iğnem kalıyor. Bunu buradan geçiriyorum. Daha sonra yine bunun içinden geçiriyorum. Şöyle bir çizgi şeklinde ve ucunda kalıyor. Bunu şimdi buraları kırk santimlikle yaptım. Bu sırayı böyle buraya kadar dolduracağım. Şöyle şu dörtlüyü doldurmuş olacağım yani. otuz beş santimlik iple yapıyorum. Bir alt sırasından ortada bir tane boşluk bırakıp yine üç tane şeklinde bu sefer en kısa olanı dolduruyoruz buraya. Yani nasıl yapıyorum? Bu sıradan alıyorum. Ortada yine bir, iki, üç tane var. Bu sırayı da bu şekilde sonuna kadar dolduruyorum. Evet, saç ekimimiz bitti. Şöyle göstereyim nasıl olduğunu. Ben hepsini yukarıya bağladım. Ben şöyle bir kızım olsun istiyorum. Yüz şekli şu şekilde olacak.